Merhabalar. Muhallebili, ganajlı kedi dili bisküvileriyle hazırlanan çok lezzetli bir tatlı yapıyoruz. Öncelikle bir kaba koyduğumuz sütle kedi dili bisküvilerini ıslayıp uygun bir borcama sıralıyoruz. Ardından bisküvileri ıslatmaktan kalan sütü yaklaşık bir litreden bir su bardağı eksik bir tencereye alıyoruz. Üzerine üç yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı un ve bir su bardağı şekeri karıştırıp güzelce homojen bir karışım elde edince ocağa alıyoruz. Bu aşamada göz göz olana kadar kaynatıp bir kenara aldığımız muhallebinin üzerine bir paket krem şanti ve bir paket vanilyayı katıp mikser yardımıyla çırpıyoruz. Muhallebimiz hazır. Ardından ganaj yapımına geçiyoruz. Uygun bir kaba bir paket kremayı alıp üzerine ben iki tane seksen gramlık fındıklı çikolata kullandım. Toplamda yüz altmış gram. Çikolatalarımız eriyene kadar kremamızı ısıtıyoruz. Ve ganajımız da hazır. Daha sonrasında bisküviyi muhallebiyle buluşturuyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, muhallebi çok sıcak olursa bisküvileri eritebilir, çok soğuk olursa da bütünleşme gerçekleşmeyebilir. Ve en son aşama üzerine ganajımızı döküyoruz. Daha sonra dilimliyoruz. Ve istediğiniz malzeme ile üzerini süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.